Türkiye Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun raporuna göre, Türkiye, mayıs ayında gaz ithalatını yıllık bazda %0,51 oranında azalttı ve 2667 milyar metreküpe kadar düşürdü. Bunun, 1221 milyar metreküpü boru hattı üzerinden alınan doğalgazdan, 1445 milyar metreküpü ise sıvılaştırılmış doğalgazdan oluşuyor. Diğer yandan boru hattı üzerinden alınan doğalgaz ithalatı %45 azaldı, sıvılaştırılmış doğalgaz ithalatı ise Mayıs 2019 dönemine kıyasla 3 kat arttı. Aylık bazda ise, Türkiye'ye gaz ithalatı %1,3 arttı. Rusya'dan Türkiye'ye Mayıs ayında yapılan gaz sevkiyatı, yıllık bazda %62 azaldı ve 340 milyon metreküpe kadar düştü. Aylık bazda ise sevkiyat hacmi %38 azaldı. Diğer yandan Katar'dan gaz sevkiyatında ise gözle görülür bir artış yaşandı. Bu artış yıllık bazda 4 kat, aylık bazda 2 kat daha fazla oldu. Böylece Katar, Türkiye'ye 520 milyon metreküp gaz sevkiyatı yaparak, Rusya'yı ikinci sıradaki yerinden etti. Azerbaycan, Türkiye'ye gaz sevkiyatında en büyük pay sahibi olarak yerini korudu. Azerbaycan'dan Türkiye'ye sevkiyat hacmi, geçen yıla kıyasla %14,5 oranında arttı ve 882 milyon metreküpe ulaştı.